Hastalarımız genelde karıştırıyorlar. Günün sorusu, şimdi en ufak detayıyla anlayacaksınız ne olduğunu. Meme dikleştirme ameliyatıyla meme protez ameliyatı farklı şeyler midir, aynı şeyler midir? Burada yapmamız gereken tek şey aslında meme başının pozisyonuna bakmak. Meme başının pozisyonu eğer normal pozisyondaysa o zaman biz buna meme protezi ile dikleştirme yapabiliriz. Yani normal yerini alabiliriz. Eğer aşağıya bakan bir meme başı varsa işte o zaman dikleştirme gerekiyor. O zaman protez de fayda etmeyecektir. Dikleştirme ameliyatını, yani keserek meme başını normal pozisyonuna alma işlemini yapmamız gerekiyor. İkisini bir arada yaptığımız ameliyatlar da var. Hem dikleştirme hem protez ameliyatı. İşte o zaman da hem meme başı aşağıya bakıyor hem de hacim kaybetmiş. O zaman dikleştirme yaptıktan sonra mutlaka proteze koymamız gerekir. Aslında biz karşılıklı olarak hastalarımızla görüştüğümüz zaman onlara her türlü detaylı açıklamayı yapıyoruz. Ama bu yaptığım kısa açıklama umarım aklınızdaki soru işaretine bir cevap olmuştur.